Sadece Belçikalı oyunculardan kurulu bir takımla Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazanabilecek miyiz? Yeni Hazard'lar, yeni Lukaku'lar, yeni De Bruyne'lerle bu kupayı kazanmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Takımımız Anderlecht olacak bu arada. Anderlecht'le bu kupayı kazanmaya çalışacağız. Bakalım bu serüvende bu kupanın sahibi olabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Ligde, kupada ve Avrupa'da başarılı olabilecek miyiz? Videonun ilerleyen bölümlerinde hep birlikte şahit olacağız. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız, hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kadromuz bu şekilde. Şimdi kadromuzdaki bütün oyuncuları transfer listesine ekliyoruz ki yerlerine yeni oyuncular ekleyebilelim. Aynı zamanda başka uyruklu oyuncularımız da var. Onları da transfer listemize ekleyeceğiz. Burada kiralık sözleşmelerini de feshedeceğiz aynı şekilde. Burada hızlıca şey yapalım. Hızlıca ekleyelim transfer listesine. Bayağı bir oyuncumuz var çünkü. Hepsini bir eklememiz gerekiyor. Boşken de yolları ayıralım. Evet. Şöyle. Evet. Bütün oyuncularımızı transfer listesine ekledik. Bu zaten Amos'u yolladık. Transfer Hoyat'ı ekledik. Edozi ile yollarımızı ayıralım. Angulo, Dao, Koto, Lopert, Vasquez, bunların hepsiyle görmüş olduğunuz gibi bütün oyuncuları transfer listesine ekledik. Şimdi transferlerimizi yapmaya başlayalım. Bakalım hangi oyuncuları takıma transfer edeceğiz. Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, transferlerimizi yaptık. Şimdi kaleye Lammens'i aldık. Van der Voort'u transfer ettik. Joaquin Seys geldi. Renders geldi. De Cuyper geldi. Debas geldi. Mokio geldi. De Winter geldi. Tiate geldi. Vermaelen geldi. Romeo Lavia'yı transfer ettik. Engels geldi. Talbi'yi transfer ettik. Bakayoko'yu transfer ettik. Duranville geldi. Jeremy Doku geldi. Takımımızın kilit oyuncularından birisi olacak Jeremy Doku. Stas Idumbu geldi. De Ketelaere geldi. Luis Openda takımımızın santraforu. Kuşkusuz Luis Openda olacak. Stassin geldi. Vermont geldi. Angulo'yu sattık. Matrice satıldı.
Verstraeten satıldı. Dolberg satıldı. Hazard satıldı. Hashimero satıldı. Kana satıldı. Phillips satıldı. Ali Mar kiralık gitti. Lucas Hey kiralık gitti. Estavo kiralık gitti. Goto kiralık gitti. Van Houte de kiralık ayrılan bir başka oyuncumuz oldu. Şimdi hep birlikte ilk 11'imize bakacağız. Bakalım ilk 11'imizde hangi oyuncularımız bulunuyor. Hep birlikte görelim bakalım. Evet arkadaşlar, takım 11'imiz bu şekilde. Kalemizde Lammens var. Sağ bekte Sardella, Theate, Debas, De Cuyper. Önlerinde Vermeeren, Lavia var. Onun önünde de Ketelaere var. Sağ kanatta Bakayoko, sol kanatta Doku, ileri uçta da Openda bulunuyor. Yedek kadromuz da bu şekilde. De Winter, Stassin, Talbi, Vermont, Storkens, Van der Voort, Duranville, Seyss ve Engels var. Rezervde de De Greef, Renders, Mokio, Idumbo var. Bakalım bu kadroyla başarılı olabilecek miyiz? Şimdi bir sene simülasyon yapacağız ve bu bir senelik simülasyonda Anderlecht'le lig şampiyonluğuna ulaşabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, sezon sonunu şampiyon tamamlıyoruz. Tebrik ediyoruz. Anderlecht 1. Kulüp Brugge 2. Genk 3. Gent 4. Standard Liège 5. Union Saint-Gilloise 6. sırada yerini almış. Burada kupayı 2-0 kazanmışız. Tebrik ediyoruz. Süper Kupayı Real Madrid alıyor. Şampiyonlar Ligi'ni Arsenal kazanmış. Avrupa Ligi'ni Roma kazanmış. Bakalım Anderlecht ne yapmış, ona da bir bakalım. Burada ilk 8'e kalmayı başarmışız. Son 6 turuna yükselmişiz sanıyorum. Burada son 6 turunda maalesef ki kaybetmişiz. Real Sociedad burada. Real Sociedad'a kaybediyoruz. Fenerbahçe ne yapmış bakalım. Fenerbahçe ile Beşiktaş o bayağı ilerlemişler de. Fenerbahçe yarı finalde, çeyrek finalde de Beşiktaş elenmiş. İkisi de Tottenham Hotspur elenmiş. Çok enteresan. Finalde de Roma'ya elenmişler zaten. Konferans Ligi'nde Chelsea kazanıyor. Bakalım oyuncularımız ne kadar gol ve asist katkısı yapmış. Hep birlikte ona bir bakalım. Evet, oyuncu istatistiklerine baktığımızda Openda 27 gol 2 asistlik bir katkısı var. Bakayoko 22 gol 13 asistlik bir katkı yapıyor. De Ketelaere 16 gol 5 asistlik bir katkı yapmış. Jeremy Doku 14 gol 2 asist. Engels 10 gol 7 asist. De Cuyper 6 gol 6 asist. Vermeeren 5 gol 10 asist. Sardella 4 gol 1 asist. Duranville 2 gol atmış. Theate 1 gol 3 asist. Debast'ın 1 golü var. Talbi 1 gol atmış. Stassin 1 gol 1 asistlik bir katkısı var. Onun dışında başka var mı? Lavia'nın bir asisti bulunuyor bu arada. Van der Voort'un da aynı şekilde bir asisti bulunuyor.
Bakalım şimdi ikinci sezonda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, ikinci sene kadromuz yine bu şekilde olacak. Zaten bayağı bir gelişme görüyorsunuz. Van der Voort kaleye geçti. Bir de Engels'i orta sahada bayağı bir gelişti. Onu da ilk 11'e dahil ettik. Bu şekilde oynayacağız. Bakalım ikinci sezonda şampiyonluk gelecek mi hep birlikte göreceğiz. Şimdi hep birlikte Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerimizi hep birlikte öğrenelim. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'nde rakiplerimizi görüyoruz. Aston Villa ile oynayacağız. Real Madrid ile oynayacağız. Juventus'la oynayacağız. Sonra Olympique Lyon var rakip olarak. Dinamo Zagreb var. Rangers var. Leipzig ve son olarak da Bayern Münih ile oynayacağız. Bakalım bu maçları kazanıp son 16 turuna kalabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Ve Şampiyonlar Ligi lig etabını 8. sırada tamamlayarak son 16 turuna direkt yükseldik. Playoff oynamayacağız. Son 16 turunda rakibimizi bekleyeceğiz. Bakalım son 16 turunda rakibimiz kim olacak hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve son 16 turunda rakibimiz Barcelona oluyor. Bakalım Barcelona'yı geçip çeyrek finale yükselebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi hızlıca bir simülasyon yapalım bakalım. Ve ilk maçı 2-1 kaybediyoruz. Bakalım rövanşı kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Ve rövanşı da 3-2 kaybederek maalesef elendik. Bakayoko Dombo golleri atmış ama Rafinha, Lamine Yamal ve Lewandowski de karşılık vermiş. Bakalım şimdi sezon sonuna doğru simülasyon yapacağız. Sezon sonunda bakalım Anderlecht ligi kazanabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet, burada sezon sonunda ikinci sıraya da yerimizi tamamlıyoruz. Union Saint-Gilloise birinci sırada. Genk 3. sırada, Kulüp Brugge 4, Gent 5, Mechelen 6. sırada yerini alıyor. Croky Cup'ı yine biz kazanıyoruz. Süper Kupa Arsenal'ın oluyor. Şampiyonlar Ligi Manchester City alıyor. Avrupa Ligi'ni West Ham alıyor. Konferans Ligi'ni de Newcastle alıyor. Bakalım bizim oyuncuların gol ve asist katkıları nasılmış, hep birlikte ona bir bakalım. Evet, şimdi gol ve asist katkılarına baktığımızda Openda 37 gol 4 asistlik bir katkısı var. Bakayoko 29 gol 15 asist. Engels 13 gol 15 asist. De Ketelaere 12 gol 7 asist. Jeremy Doku 12 gol 7 asist. De Cuyper 5 gol 1 asist. Debast'ın 2 gol 1 asist bir katkısı var. Vermeeren 2 gol 4 asist. Duranville 2 gol 2 asist. De Winter'ın 1 golü var. Stassin 1 gol. Seyss 1 gol. Lavia'nın 1 gol 1 asistlik bir katkısı var. Idombo da 1 gol atmış.
Sardella bir asist, Theate bir asist, Storkens bir asist yapmış. Onun dışında başka da yok zaten. Şimdi hep birlikte 3. sezonumuza geçeceğiz. 3. sezonumuzda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz bakalım. 3. sezon kadromuz da bu şekilde. Oyuncularımızın overall'larını da görüyorsunuz. Zaten bayağı bir gelişmişler. Yani bu sene bence Şampiyonlar Ligi'ni kazanırız gibi duruyor bu kadroyla. Bakalım öyle mi olacak ve merakla bekliyoruz. Şimdi hep birlikte Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerimizi hep birlikte öğrenelim. Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz Arsenal olacak. İlk maçımız Arsenal olacak. İkinci maçımız Wolfsburg. Sonrasında Monaco deplasmanı var. Akabinde Sevilla'yı kendi sahamızda ağırlayacağız. Sonra Napoli'ye gideceğiz. Ondan sonra Dortmund'la oynayacağız ve en sonunda da kimle oynayacağız biliyor musunuz? Marsilya ile oynayacağız. Bakalım ilk 8'e kalmayı başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi hep birlikte devre arasına doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, lig etabını bu arada birinci sırada tamamlıyoruz ve böylelikle de son 6 turuna yükselmiş bulunmaktayız. Playoff oynamayacağız, bakalım playoff'tan rakibimiz kim olacak hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, son 6 turunda rakibimiz Borussia Dortmund oldu. Bakalım Borussia Dortmund'u geçip çeyrek finale yükselebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Şimdi hızlıca bir simülasyon yapıyoruz bakalım. İlk maç 2-2 bitiyor. Bakalım rövanşı kazanabilecek miyiz? Golleri Bakayoko ve Openda atmış. Borussia Dortmund'da da Ferguson ve Beyer'in golleri var. Bakalım rövanş müsabakası nasıl sonuçlanacak? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve rövanşı 3-0 yenerek turu geçiyoruz. Çeyrek finale yükseliyoruz. Tebrikler. Bakayoko, de Ketelaere ve De Bast'ın golleriyle çeyrek finale yükseldik. Bravo çocuklar. Evet, çeyrek finalde rakibimiz Bayern Münih oluyor. Çok zorlu bir maç. Bakın bu maçı kazanmak istiyoruz. Kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi hızlıca bir simülasyon yapalım. İlk maç 2-2 bitiyor. Openda ve Bakayoko'nun golleri var. Aseko ve Kimmich atmış Bayern Münih'te de. Bakalım rövanş müsabakası sonuçlanacak. Ve rövanşı 2-0 yenerek turu geçiyoruz. Doku ve De Ketelaere'nin golleriyle turu geçtik. Bravo çocuklar. Yarı finalde rakibimiz Leipzig oluyor. Alman kulüpleriyle devam ediyoruz. Şampiyonlar Ligi serüvenimize. Bakalım Leipzig'i geçebilecek miyiz? Hızlı bir simülasyon yapıyoruz ve 3-0 kazanıyoruz. De Cuyper, Openda ve Openda'nın bir golü daha var ve böylelikle finali avantajı bizde. Bakalım finali geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Ve avantajlı skoru koruyarak finale yükseldik. Bravo çocuklar. De Cuyper ve Openda'nın golleriyle finale yükseldik. Dybala ve Sesko da golleri atmış Leipzig'te. Şimdi finaldeki rakibimizi merakla bekliyoruz. Sezon sonunda baktığımızda Anderlecht şampiyon olmuş, açık ara farkla tebrik ediyoruz. Burada Croky Cup'ta St. Julius'la oynayacağız. Süper Kupa West Ham'ın oluyor. Şampiyonlar Ligi finalinde Real Madrid'le oynayacağız. Avrupa Ligi'ni Roma kazanmış. Konferans Ligi'ni ise Union Berlin kazanmış. Bakalım bizim oyuncularımız ne kadar gol ve asist katkısı yapmış. Hep birlikte onu bir bakalım. Evet, oyuncu istatistiklerine baktığımızda Openda 43 gol 7 asist bir katkısı var. Bakayoko 33 gol 21 asist. De Ketelaere 18 gol 18 asist. Doku 17 gol 8 asist. Engels 11 gol 12 asist. De Cuyper 7 gol 5 asist. Vermaelen 6 gol 6 asist. Zebas 5 gol 1 asist. Duranville 4 gol 3 asist. Sardello 3 gol 1 asist. Stasin'in 2 golü var. Talbi 1 gol. Seyis 1 gol. Lavia 1 gol 1 asistlik bir katkı yapmış. Van der Voort gol katkısı yok. Tiate'nin 1 golü var bu arada. Onun bir asisti var. Pardon, bir gol mü dedim? Bir asisti var. Onun dışında da başka gol ve asist katkı yapan oyuncumuz yok. Bakalım şimdi finalde rakibimiz Real Madrid. Real Madrid geçip şampiyon olabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Bakalım Real Madrid'i geçip şampiyon olabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Jeremy Doku verdi pası De Ketelaere. De Ketelaere pası verdi Openda'ya. Openda'nın önü bomboş. Openda gidiyor. Openda faul yaptı. Şimdi Bakayoko. Bakayoko! 1-0 öne geçtik. 1-0 öne geçtik Bakayoko.
Well, here we can see it again, and he does so well to skip beyond the defender. He just buys him that bit of time to get his shot away. That's a
Verdi pası Doku. Jeremy Doku. Ondan Engels'e. Engels pası verdi Openda. Openda gelişine vurdu Courtois. Sardella. Sardella kaptırma topu Sardella. Aman aman. Çok güzel. Van der Voort. Şimdi Ryan Cherki. Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe. Kaleci kurtardı. Şimdi Sardella. Kaptırmamamız lazım burada topu. Vermaelen. De Ketelaere verdi pası Engels. Engels gidiyor. Engels pası verdi Openda'ya. Openda vurur mu oradan Courtois? Engels.
Doku. Jeremy Doku. Jeremy Doku. Çok fazla gidemiyor Doku. Doku lan, aman Doku ne yaptın? Oraya kadar gittin bari şut at ya. Neyse. 1-0 öndeyiz. Bakalım ikinci yarı skoru koruyabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, ikinci yarıya başladık şimdi. Lan vurdurtmadık. Lan Vinicius. Lan Vinicius yap. Aman. Vinicius'a vurdurtmayalım. Burada Mbappe'ye kart mı çıktı? Aynen, sarı kart çıktı Mbappe'ye.
Who's going to get on the end of it?
Vurdurtmayalım. Bravo.
Keeper
Aslında pas opsiyonları da vardı. Onları da kullanabilirdi ama kullanmamayı tercih etti.
took you down to the ground.
Yetişemedik buna da. Buna da yetişemedik.
Not a foul, but the advantage. Well, it's a really poor challenge. Now, what's the referee going to do about it?
Evet, bir sarı da bize çıkıyor. De Cuyper. De Cuyper gidiyor. De Cuyper. De Cuyper. De Cuyper. Uy, penaltı. Hadi. Ha, çok güzel. Vermeeren. Vermeeren. Vermeeren vurur mu oradan? Vermeeren. Vermeeren. 2-0'ı bulduk. Çok iyi. Çok iyi. Takım kaptanı gol atıyor. Vermeeren. Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe. Aman Mbappe. Uy Mbappe. Uy, çok büyük bir tehlike atlattık valla. %100'lük gol pozisyonunu kaçırdı derken bu sefer attı.
And a goal! Fasten your seatbelts. This is not in the bag just yet.
Evet, bu sefer attı. Hatayı affetmiyor Mbappe. Hemen cezayı kesiyor. 2-1 yaptı durumu. Evet, Arda Güler. Topun başında Arda Güler verdi pası Diaz'a. Bellingham. Jude Bellingham, Jude Bellingham, Jude Bellingham, yapma, yapma, yapma. Ha. Son saniyeler, son saniyeler, kritik saniyeler. Uzaklaştırdık, uzaklaştırdık topu. Evet, atak devam edecek. Vurdurtmayalım, vurdurtmayalım. Uf, iyi ki kaçırdı. Evet, uzaklaştırdıkça uzaklaştırıyoruz. Ve maç da bitti. Maç da bitti. Maç da bitti. 2-1 kazanıyoruz. 2-1 kazanıyoruz. Bravo çocuklar, tebrik ediyoruz.
Out there, joy and relief on one
Evet, 2-1 kazanıyoruz. Kupanın sahibi oluyoruz. Tebrikler. Bravo çocuklar. Bravo çocuklar, alkışlıyoruz. Zor bir maçtı bizim için. Fakat kupayı kazanmasını biliyoruz. Bravo çocuklar. Harikasınız. Tebrikler. 3. sezonumuzda bunu başardık. Evet, şimdi takımımız kupa seremonisine katılıyor.
Awaits.
Well, just listen to the And this trophy is held aloft.
Ve takım kaptanımız Vermeeren çok kritik bir gole imza atarak takımını Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna ulaştırdı. Şimdi kupayı kendi elleriyle kaldıracak ve şampiyon Anderlecht oluyor. Sadece Belçikalı oyuncularla şampiyon olmayı başardık. Tebrik ediyoruz. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Ayrıca başka ne tür rebuild videosu görmek istiyorsanız da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Play their part, the fans.
Seviliyorsunuz.
They deserve to be involved with excitement.